Tabii ki bahsettiğimiz bu popüler kavramlar yazılım endüstrisini de etkileyecek ve firmalar çoktan bu konuda almış oldukları stratejik kararları 2014 yılında uygulamaya devam edecekler diyelim. Ben açıkçası 2013 ile 2014 arasında çok büyük farklılıklar olacağını zannetmiyorum. Adeta büyük transatlantiklere benzetebileceğimiz büyük yazılım, uluslararası yazılım firmaları o girdikleri rotada emin adımlarla ilerlemeye devam edecekler. Bu konuda belki de en cesur kararlardan bir tanesini alarak adım atmış olan içinde bulunduğum, çalıştığım firma Adobe'de yine bu şekliyle bulut teknolojilerine yatırım yaparak ve ürünlerini bu teknolojiyle zenginleştirmeye çalışarak kendi gelişimini sürdürmeye devam edecek diye düşünüyorum. Öte yandan diğer yazılım firmaları da yine cloud konusunda bir şeyler yapmaya başladılar. Bazıları ürkek denemelerdi. Büyük bir ihtimalle 2014'te ve 2015 yılında önümüzdeki 2-3 yıllık dönem içerisinde bu ürkek adımlar yerini sağlam adımlara bırakacak ve artık geri dönülmeyecek bir biçimde bulut teknolojileri yazılım dünyasının bir parçası haline dönüşmüş olacak bu içinde bulunduğumuz yıl ve önümüzdeki yıllarda.